Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben aile şirketlerindeki e, anneler, babalar ve onların e, bir sonraki kuşakları çocuklarıyla çalışıyorum, gençlerle çalışıyorum. Bakın, hilafsız hemen hemen bütün gençlerin hepsinin ortak bir sorunu var. İşte bu ebeveynlerin, annelerin, babaların her neyse bir şekilde kendilerine ayak bağı olduklarını düşünüyorlar. Yani ee, beğenmiyorlar diyeyim ben size. Beğenmiyorlar derken beğenmemeyi bir yana koydum. Aynı zamanda önlerinde bazen engel teşkil ettiklerini düşünüyorlar. Şimdi bugün size bu konudan bahsetmek istiyorum. Bakın, bu konuda ben gençlere haklı ya da haksız diyemem. Ama şunu söyleyebilirim ki anlıyorum. Hakikaten anlıyorum. İki tarafı da anlıyorum ama. İşte o anne babaları da anlıyorum. Gençleri anladığım gibi. Şimdi buna ne açıdan bakmak lazım? Onu size söyleyeyim. Öncelikle şunu bilmeniz lazım ki e, o e, güçlü ebeveynler diyelim o noktaya gelene kadar hakikaten bir takım zorluklardan geçmişler. Böyle tırnaklarıyla kazımışlar, gelmişler o noktaya. Ve o noktaya gelirken onların da önünde bir takım engeller varmış. Şimdi e, ikinci, üçüncü nesil gençlerin önünde hiçbir zaman olmayan bir engel var mesela. Nedir o engel? Bir şekilde fakirlikle mücadele etmişler zaman gelmiş. Zaman gelmiş, e, çalışanların maaşlarını ödemek zorunda kalıp da ceplerinde para olmamış. Zaman gelmiş, ya bu şirket acaba batar mı çıkar mı diye düşünüp diğer bir yandan da ya acaba ben aileme, yani işte sizlere, gençlere ekmek verebilir miyim? Akşam alışverişi yapabilecek o parayı bulabilir miyim? Dedikleri zamanlar olmuş. Bu da onların imtihanı. Bu da onların engeli. Şimdi düşünün. İki türlü de engel var. Özgür olsanız, tek başınıza olsanız da, yani çalıştığınız yerde size öyle yap böyle yap e, diyen birisi olmasa da ya da bir takım kararlar aldığınız zaman e, aldığınız kararların önüne bir şekilde set çekmeye çalışan birileri olmasa da öyle bir engel var. Böyle de bir engel var. Hangisini tercih ediyorsunuz diye sorabilir miyim? Mümkünatı var mı bunun? Yok. Çünkü tercih meselesi değil. Çünkü tercih edecek bir pozisyonda değilsiniz. Onlar o pozisyondaymış, sizler bu pozisyondasınız. Bu tercih edilecek bir şey değil. Ama kullanabileceğiniz bir şey. Bakın, neticede ben gençlerin hepsine tavsiyelerimde şunu söylüyorum. Bunu kullanın diyorum. Elinizde neticede böyle bir şey var. İyi ya da kötü böyle bir şey var. Bunu kullanın. Nedir? Hayata sıfırdan başlamıyorsunuz. Az çok bir şeylerle başlıyorsunuz. Bakın.
Hakikaten ebeveynin, yani büyük paraları olan böyle ebeveynlerle de çalışıyorum. Ee, hayır çok büyük paraları değil de böyle ufak bir işletmede böyle bir şeyleri hala bocalayan ebeveynler de var. Onlarla da görüyorum, onlarla da çalışıyorum. İki durumda da, iki durumda da bir sonraki nesil olan çocukların sorunları, problemleri o ebeveynlerin, annelerin, babaların problemleri değil henüz. Henüz problem onların üzerinde. İşte bu size bir yol açıyor. Ve öyle bir özgürlük alanı tanıyor. Bırakın o problemlerle onlar boğuşsunlar. Siz başka problemlerle boğuşuyorsunuz. Biliyorum ebeveynleri problem olarak görüyorsunuz ama onu problem olarak görmeyin. O hepimizin hayatta önünde olan ve artık yani e, hiç kimsenin de böyle ah arkadaş muhteşem bir hayat. Oh ne güzel, hiçbir dert tasa yok. Ben sadece kendimi gelişmeye veriyorum. Hiç kimsenin böyle bir lüksü olmadığını biliyoruz değil mi? Bırakın sizin de engeliniz bu olsun. Bırakın da sizin derdiniz bu olsun. Ama gün sonunda akşam olduğunda eve gidiyorsunuz ve isterseniz böyle kapatabiliyorsunuz. Çat kapattınız. Eve giderken bir alışveriş bir şeyse alabiliyorsunuz. Akşam arkadaşlarınıza takılıyorsunuz. Arabanızın benzini var. Belki arabanın altınızda bir araba da var. Belki sahip olmak istediğiniz başka bir şey arkadaşlarınızda olmayan o da var. Bu bir avantaj. Bu avantajı kullanarak çevrenizdeki arkadaşlarınızdan çok farklı bir seyahat içerisinde bulunabilirsiniz. Bunu kullanın. Bu bir. İkincisine gelelim. Bir kere bu bir devir teslim değil mi? Bir bayrak teslim yarışı değil mi? Siz o bayrağı devralıyorsunuz. Bakın, bayrağı devralırken şimdi buradan buraya bir geçiş içerisindesiniz. Ve bu geçiş içerisinde tam şu orta nokta, şöyle <laughs> kameranın ortası. Tam bu orta nokta iki tarafın eşit olduğu nokta. Buradan geliyorsunuz. Henüz daha buralardasınız. Henüz daha buralarda olmak ne getiriyor, ne var? Şöyle bir şey var. Patron henüz baba. Kontrol henüz onda. Siz henüz üst değil astsınız. Bir yerde çalışıyor olsanız da, kendi işinizi küçükten kurmuş olsanız da, yani illaki birilerine eyvallah demek durumundasınız. Birilerini alttan almak zorundasınız. Şu anda alttan almanız gereken kişi bırakın da babanız anneniz olsun. Tanımadığınız bir insanların yani hiç hoşunuza gitmeyen bir takım e, istekleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hoşunuza giden gitmeyen bu istekler bırakın anneniz babanız olsun şu anda. O yüzden henüz daha bu noktanın tam orta noktanın bu tarafındayken kontrol onlarda. Kontrol onlarda, söz onlarda. O yüzden onların dediği olur. Eğer bir şirkette olsanız, profesyonel bir şirkette çalışıyor olsanız, Bir kere hiçbir şirkette size yirmili yaşların başlarında ya da otuzlu yaşların dahi başlarında C E O demezler. Genel müdür demezler. Oo gel buraları sen yönet demezler. O kararların en mühimini sana sordum. Şirketimizin önümüzdeki sene cirosunun yüzde yetmişini sen yönetiyorsun. Kolay kolay bunu demezler. Kolay kolay o noktayı, o noktaya gelemezsiniz. Onu alamazsınız kolay kolay. O yüzden şu anda da alamazsınız. Bırakın onlar da olsun bir takım şeyler. Yapabilecek bir şey yok. Ama güçlü olmaya bakın. Kuvvetli olmaya bakın. Tek engel bu olsun. Demin anlattığım şey olsun. O engelin üzerinden aşmaya çalışıyorsunuz. Şu anda aşmaya çalıştığınız engel o. O engeli aşmaya çalışırken öğrenmeye bakın. Aa işte filan yanlış yapıyor babam, annem ya da her neyse. Ya bu böyle olmaz filan. Ya batırmış mı şirketi? Size bir şey teslim ediyor değil mi? Batırmamış yani, gelmiş yani bir noktaya. Yavaş yavaş böyle. Böyle öre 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 ilmik ilmik bir noktaya gelmiş değil mi? O yüzden batmayacak o şirket, merak etmeyin. Bugünden yarına gitmeyecek aşağıya. Tamam, bir takım hatalar yapıyorlar. Sizde de bir takım fikirler var. Muhteşem misiniz peki? Siz muhteşem misiniz? Siz elinize alsanız hiç hatasız mısınız? Hayır, sizin de hatalarınız olacak. Bunu da kabul ediyorsunuz. O zaman bırakın, kontrol onlarda. Şimdi sizin fikirleriniz var. Aa ne kadar güzel ki akşam eve gittiğiniz zaman telefona aa baban ne haber filan dediğiniz bir insan sizi dinliyor olacak. Dışarıda olsanız bir patrona telefon açıp ya ne haber ya diyemezsiniz. Ya şunu da şöyle yap diyemezsiniz. Zaten dinlemezler. Zaten dinlemeye bırakın. Zaten arayamazsınız bile yani. Değil mi? İşte bunu bir avantaj olarak görün. Bu avantajı kullanın. Kullanın. Anneleri babaları kullanın ya. Kullanın onları ya. Zaten onlar size ya her şeyi bırakacaklar, verecekler, gidecekler zaten. Zaten olmayacaklar. İsteseler de olamazlar zaten. İnsan ömrü aha belli işte yetmiş, seksen, yüz yani maksimum yüz yirmi mi ne? O kadar. <laughs> Yani yüz elli yaşında insan duydunuz mu hiç? Yok. <laughs> İşte o süreç içerisinde güçlü olmaya bakın. Zamanı gelecek. Emin olun bakın. kırk yaşında bile kolay kolay genel müdür yapmazlar insanlar belli bir büyüklüğün üzerindeki şirketlerde. kırk yaşında bile kolay kolay genel müdür olunuyor. Olanlar var, yok değil. Ha kendinize güveniyorsanız da çıkın sıfırdan, hiçbir şey yokken sıfırdan bir şeyler kurun. Şimdi ailenin parasını yönetmek o başka bir şey, var olanı yönetmek. Bırakın o kalsın bakalım. Çıkın. Orada da bambaşka zorluklar var. O yüzden kötü bir noktada değilsiniz. Çok sıkılıyorsanız da, çok bunaldıysanız da ay arayın bir konuşalım, ne olacak? Hoşça kalın.